Merhaba arkadaşlar, Game Teacher kanalına hoş geldiniz. Bugün size C S G O'nun sistem gereksinimlerinden bahsedeceğim. Ee, onun için ilk önce Steam'den C S G O'ya giriyoruz arama kısmından. Burada zaten oynaması ücretsiz. Direkt oyunu indirip oynayabiliyorsunuz. Ee, burada hemen sistem gereksinimlerine bakmadan önce hemen şuradan da, e, bizim bilgisayarın, e, sistemini açalım. Evet, şimdi işletim sistemi olarak Windows yedi istiyor. İşlemci olarak Core iki diyor. Bir işlemci ya da A M D'nin de Phenom X üç seksen yedi elli işlemcilerini istiyor. Çok eski işlemciler, o yüzden günümüz bilgisayarlar çok rahat bunu zaten karşılıyor. Bizde mesela iyi işlemci olarak i üç altıncı nesil işlemci var. Ee, şu baş sayılar nesile hitap eder. altıncı nesil bir işlemcimiz var. Ee, üç nokta altı gigahertz fazla fazla yani yetiyor. iki gigabayt RAM istemiş. Bizde zaten, e, on altı gigabayt RAM'imiz var. Ekran kartı olarak da iki yüz elli altı megabayt, e, megabit ekran kartı olsun yeter demiş. Ee, bizimki zaten G T X bin elli ekran kartı. Ee, pardon, iki yüz elli altı megabayt. Yani RAM'inden bahsediyor. Pardon, özür dilerim. Ee, iki yüz elli altı megabayt ekran kartından bahsediyor. Bizimki zaten iki gigabayt bir ekran kartımız mevcut. Da fazla fazla yetiyor. Ee, on beş gigabayt da kullanılabilir bir alan istiyor. Ee, benim bilgisayarım da bu şekilde i üç işlemcili, G T X bin elli ekran kartlı, ee, M S I'ın da anakartı mevcut. B yüz elli Bazooka, bin yüz elli bir, bin yüz elli bir soketli. Ee, rahat rahat yetiyor. İki tane sekiz gigabaytım var. Başka bilgisayarla alakalı bunlar. Şimdi bunda kaç, ee, şimdi oyunda kaç F P S alacağız? Onu görelim. Ve oyunumuzu açalım. Çok fazla iyi bilmiyorum yalnız C S G O'yu. Counter zamanında oynuyorduk çok eskiden. İnternet kafeler, bilgisayarlar daha ağ buluşması yapamıyorken, böyle online oyunlar yokken internet kafelerde çok oynadık Counter, Age of gibi oyunları.
Oradan bir aşinalığım var ama şimdiki C S G O'da birazcık zorlanıyorum nedense. Şu an ana ekranda yüz on iki F P S'ler falan gösteriyor. Ee, şuradan şimdi bir görüntü ayarlarına bir bakalım. Bir şey var mı? Gelişmiş görüntü, evrensel bölge kalitesi. Otomatikte çok düşükmüş. Yüksek alalım. Yüksek, yüksek, çok yüksek. Etkin, çoklu C P U kullanımı. Bunu da sekize alalım. Etkin zaten bir evrensel gölge kalitesini seçtim. Monitör modu, hareket izi falan filan. Neyse onlar kalsın. Tamamdır. Şunu aldık. Ee, seste birazcık ana sesi düşürelim. Çok fazla çıkmasın. Evet. Oyuna girelim. Hemen basit başlayalım. İnşallah çabuk bulur bu arada. Bakalım maçın hazır. Evet, yükleniyor. Otomatik ses modu. Evet, şu an oyuna başlanmış. Şu an gördüğünüz gibi seksen beş F P S'te falan oynuyorum. Daha doğrusu şu an izliyoruz. Birazdan oyuna başlarız zaten. Tabii şu mikrofonun sesini de kapatalım. Nereden kapatıyoruz? Evet. Şimdi ben her zaman şunu alırım. Şimdilik şunu alalım. Hakikaten yalnız unutmuşuz ya. El bombası da alalım. Bu arada bir an Zula'yla karıştırdım.
Şurada bir yerde orada. Ah! Gördüm. Dedim şurada bir yerde dedim. Neyse yapacağız. Patladı herhalde. Evet.
We will defeat the mercenaries. Grenade!
Ya şunu alalım ya.
Smoke! I'm throwing a flashbang.
Yok ama çok çabuk alıyor.
Throwing a flashbang. Grenade!
Amcamlar ekip halinde. Sanki o taraftan da sesler geldi. Amcamlarla böyle ekip halinde gidelim. Galiba olayı bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi altmış sekiz yetmiş bu aralarda oynanıyor şu an. Bence gayet mükemmel. Bu arada bomba bendeymiş. Gitti mi lan?
Vay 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 vay, sağlı sollu geliyorlar ha. Çakallar. Oo. Şurada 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 şurada. Tamam. Burada şeyimiz bitmiş. Yes. Oho. Yes. Ah, güzel. Beraber yakaladık. Evet.
We will defeat the mercenaries.
Devam devam. A K devam. Bombamızı alalım.
I'm throwing smoke.
Çok güzel bak. Hangi?
Throwing fire. I'm throwing a grenade.
Tamam.
Grenade. Throwing a flashbang.
Şu bir.
Flashbang.
Evet. Vay, sniper var. Sniper mı var? O nasıl tak atıştı öldürdü öyle ama. Çok ilginç. Şimdi kazanamayacağız büyük ihtimalle. Bir terörist kaldı. Onlar büyük ihtimalle. Bak orada bizimki <laughs> İnşallah ölmeden hallederek. Tam mabedine gitti.
Evet arkadaşlar, bu sıra bir oyunda açlama bir sıkıntı oldu. O yüzden e, yayını açamadım. Şimdi bu sefer son roundumuz kaldı. Büyük ihtimalle yeniyoruz. Bombayı halletmeden çabuk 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 çabuk. Yes be. Baya güzel bir takım oyunu oldu. Yayınlayamadım. İnşallah şimdi devam edeceğiz. Ya. Şimdi devam edelim ya. Son şey değil mi? Aa! Nasıl vuruldum lan? Sniper'la vurmuş. Hadi be. Vay arkadaş. Şurada şurada tutu yenecek bunlar bizi büyük ihtimalle. Gittik. Böyle de gittik. Oğlum niye bu kadar açıkta bekledim be? Ben de bir sniper alıp deneyeyim bakayım. İkiye tek kaldı arkadaş. Evet, bir yerde. Şurada o. Aslında gidip bombayı kurabilse. Hadi be. Neyse. Nazar boncuğu olsun. Bu sefer.
Hadi be. Tüh. O daha iyi görüyor beni ya. Birbirimizi öldürdük. Neyse, yendik zaten. Yeah, galibiyet. Güzel. Şimdi çıkalım artık. Çok uzattık videoyu. Gördüğünüz gibi altmış yetmiş F P S çok rahat oynadık ki en yüksek ayarlara da aldık. Birkaç tane daha round yaparız eğer isterseniz. Ee, devam ederiz C S G O serimize de. İyi günler. Sağlıcakla kalın.